Ya Şener abi çok güzel bir misal vermişti. Çok hoşuma gitmişti. Mesela düşünün, dalların ucunda ne var? Meyveler bize ne yapılıyor? Sunuluyor. Veya sebzeler nebatların başlarında bize takdim ediliyor. Şimdi diyor mesela bir dilenciye siz bir sadaka vermek isteseniz, parayı elinizin ucunuzda tutuyorsunuz, veriyorsunuz. Peki diyor sizin eliniz parayı tanır mı? Tanımaz. Dilenciyi bilir mi? Onun ihtiyacını idrak eder mi? He, bu elin arkasında ne gösteriyor? Vicdan sahibi bir kalp, değil mi? Şefkatli, merhametli bir kalbin, bir insanın varlığı var. Aynı o eli kaldır diyor, dalları koy. Oradan elmalar, armutlar, muzlar, portakallar, ilahir bütün sebze ve meyveleri düşünün. O kuru, kışın kupkuru olan o dalların arkasında baharın yeşerip bize o güleç yüzlü meyveleri takdim eden arkada kim var? Bir Rahman Rahim'in varlığını ne yapıyor onlar? Çok açık ve net bize gösteriyor.